Anne, bizi şu aquaparka götürsene.
Olmaz Mehmet, git başımdan.
Of ya, hep hayır diyorsun zaten.
Tamam lan, eğer 5 dakika içinde bu kapağı şişenin içinden çıkarabilirsen aquaparka gideriz.
Oo, işte tam bana göre bir iş. Arkadaşlar 5 dakika içinde bu kapağı bu şişenin içinden çıkarmam gerekiyor. Bu gerçekten zor bir görev. Beynimdeki tüm hücreleri devreye sokmalıyım.
Abi, yapamadın mı daha? Çabuk olun olur.
İzin verirsen yapacağım kardeşim. Bu nasıl çıkacak buradan ya? İşte bu. Aklıma harika bir fikir geldi. Belki de bu poşeti kullanarak kapağı çıkarabilirim. Şimdi bunu bir güzel şişirelim bakalım. İşte bu iş böyle yapılır. Anne bak, çıkarmayı başardım.
Aferin sana be. Hadi hazırlanın, aquaparka gidiyoruz.
Arkadaşlar, şimdi çok eğlenceli bir şey yapacağız. Benim icatlarımı ve videolarımı seviyorsunuz değil mi? Eğer öyleyse lütfen videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da hangi takımlısınız yazın bakalım.